Merhabalar dostlar, arkadaşlar seans biter bitmez yirmi iki Eylül'de altı tane hisseye tedbir kararı geldi. yirmi iki Eylül saat on sekiz otuz dörtten itibaren. Şimdi burada bir tanesi biraz daha ağır. Ellerinde olanlar arkadaşlar yarın kendilerini ona göre ayarlasın. Ve şimdi bakalım hangi hisselere hangi tedbirler kararı gelmiş. Şöyle bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Alka, Invest, Marmara Holding, Penguen Gıda ve Ufuk paylarında yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş yani yarından itibaren yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. İlk tedbir kararımız bu şekilde karşımıza çıktı. Şimdi ikinci hemen videomuzda, daha doğrusu ikinci haberimize baktığımız zaman nedir ne değildir diye. Bu da yirmi iki Eylül iki bin yirmi beşte on sekiz otuz üçte geldi. Borsa İstanbul A Ş BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Bu biraz daha diğerlerine nazaran ağır arkadaşlar. Onun için alıp satarken mutlaka dikkat etmek lazım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında İHEVA, İhlas Ev Aletleri yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihinden yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir. Bakın neden dikkat edeceğiz onları söyleyeceğim. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limiti emir girişinin kısıtlanması. Bakın buralarda arkadaşlar kısıtlanma yapılacak. Emir iptalinin, bakın emir iptal edemiyorsunuz. Emir miktar azaltımı, örnek vereyim yüz bin lot satacaksanız çok fazla satıyorum doksana düşüremiyorsunuz. Emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması. Örnek veriyorum yirmi T L'den emir verdiniz. Fiyatını bilmiyorum İhlas Ev Aleti'nin ama alım emri verdiniz. Ya dediniz çok yüksekten verdim. Ben bunu bir on dokuz T L'den alım emri vereyim. Dediğiniz zaman arkadaşlar ee, olmuyor. Daha geri çekemiyorsunuz. Emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamanı kapsıyor. Daha önce açığa satış ve kredi işlem yasağıyla bir takas tedbiri zaten hissede vardı. Üzerine bir de emir paket tedbiri bu süre boyunca devam edecek arkadaşlar. Bu üç tedbirde. Hayırlısı uğurlu olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.